İş olmaz mı? İş çok. Oho, abim narenciyeyi toplamaya ırgat bulamıyor. Mevsimliklerle idare ediyor işte. Değil mi abi?
Ne?
Züleyhalar iş arıyorlarmış ya, çiftlikte iş çok duydum. Yeter ki çalışmaya gönlünüz olsun. Sen daha dün dedin mevsimlikler az bu sene, mahsulü nasıl kaldıracağız diye.
Bak hele ya. Yılmaz ırgatlık mı yapacak kızım? Garibanlarla çapa mı sallayacak bu adam? İstanbul'un bir numaralı motor ustası ya.
Sallarım tertip, niye sallamayayım? Irgatlık da yaparım.
Ya sen ırgatlık yapamazsın.
Motorlara bakar o zaman.
Doğru söylüyor, kocaman çiftlik. Su motoru var, biçer döveri var.
Tümen tümen ustası var. Motorlara onlar bakıyor.
Züleyha da terziymiş. Yengem büyük hanıma söylesin.
Kızım büyük hanımın 100 tane terzisi var. Her gün biri geliyor, biri gidiyor. Ya sen niye bilip bilmeden konuşuyorsun Gülten ya? Hadi. Git çay koy hadi. Hadi. Hadi.